Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan SFG çekiyorum. Special Forces Group 3 serisine devam ediyoruz. En çok sevilen serilerden Special Forces Group 2. En sevilen.
Abi benim
Dur. Hemen şöyle Dedit server'a bakak. Ve Factor var. Klasik var. Knafi var. Captura Trap Flag. Yok bu değil. Bulduk. Bulduk.
Benim bu şeyim daha iyi.
Tura Trap Flag. Dur gün. Arkadaşlar biz turu ayarlayıp geliyoruz.
Yok.
Arkadaşlar yaptım. Ahmet sessiz ol Ahmet, çekeyim. Dur. Allah Allah ya. Arkadaşlar şu an server'a bakayım kaç kişiyiz. Ben bir tane çocukla beraberim. Hızlıca Ankara Mısır'ım. Oyunu pek hatırlamıyorum, o yüzden özür dilerim. Ya peki oynayamam. Onu söyleyeyim.
Ben bunu biliyorum.
Söyleyeyim. Biliyorum Ahmet bildiğini.
Hatta sana öğreteyim ben.
Ahmet ben senden daha iyiyim. Vurdum. Oyunun kastığı için geber. Bu neydi?
Ben
Yorumlara gelinmiş yazın. Ya ben oyunun ayarını yapamadım arkadaşlar ya. Bak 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 bak. Şöyle vurak. Bakın düşmanlar bot şeklinde ölüyor. Genelde öyle ölmemesi lazım. Bakın böyle ölmüyor genelde. Ayarlayacağım da yapamayız şu an. Chapter the League. Enes bu arada Koku Crack video atmış. Bu arada biri aboneliğimizden çıkmış. Ya özür dilerim, affedin arkadaşlar. Bakın bu video izlenme alırsa var ya bu seriye bayağı devam ederim. Aa, bizim düşman askerimizi öldüreni ben de tak diye kafasından. Chapter the Flag. Allah. Allah.
Şu an
Allah. Öl lan. Ölmüyor oğlum.
11 kişi öldürmüşsün. 0 kere de ölmüşsün.
O bayağı. Aynen, ben bu oyunun prosu değil miyim Ahmet? Ben bu oyunun prosuyum çünkü. Şöyle yardım kiti falan da alak. Tamam, oyuna yart diye biri girdi. İnşallah küfür değildir. Dit. Biz sansür yapıyoruz ama ağız efektiyle. <laughs> Daha o kadar gelişmedik. İnşallah arkadaşlar 3000 izlenmeyi geçer ya. Geçer diye düşünüyorum. Silah oyunlarını seviyorsunuz. Bari şöyle bir uçan giriş yapalım. Uçan giriş. Yorumlara gelinmiş yazın. Adama bak.
Ne oğlum, havada ölmüş.
Bak bak nasıl saldırıyor. Bak.
Abi havada ölmüşsün.
Ahmet dur 2 dakika lan.
Hayır ya arkadaşlar, ben ayarlayıp... Arkadaşlar biraz korkunç bir mod seçtim. İnşallah korkmazsınız, zombi modu. Gerçi o kadar gerçekçi değil. Çek elini. Zombiler kazıldı.
Ya daha oyuna girmedik.
Ahmet dur bir. Yorumlara gelinmiş yazın. Diyor ya arkadaşım. Arkadaşımın adı Enes. Onu çok ödüm patladı ha. Zombilerden korkarım ya. Nefret de ediyorum. Ama zombi oyunları en çok saran oyunlar bence zombi oyunları bana göre arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Yerimde duramıyorum. Yandan korkuyorum. Yorumlara gelinmiş yazın. Arkadaşım saçmalıyor kanalında. Bir dit yaptığı da yok. Ya az önce dediğim küfür değildir inşallah. Among Us. Arkadaşlar bu sefer full ayarladım. Ne yaptım biliyor musunuz? Durun. İyi izleyin. Şöyle ben bir silah bali. Arkadaşlar kılıç savaşı modunu açtım. Şu an herkeste silah var ama yani tamam arkadaşlar, bu sefer kesmeyeceğim. Ayarladım. Full her şeyi ayarladım. Şöyle silahımız da RPK olsun. RPG seçtik. Bakın herkeste kılıç var. Abi niye herkeste kılıç yok? Aa ha. Ana. Sen bir öl. Dur. Yorumlara gelinmiş yazın. Gelinmiş. Hı. Ateş edin.
Yorumlara gelinmiş yazın. Oha, yukarıdan atağa geçmişler. Ta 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 ta. Öl lan, öl lan. Yorumlara gelinmiş yazın. Oha, hepsini tek başına aldı. Sonra da nazar değdi. Yorumlara gelinmiş yazın. Aa, bacağı. Şimdi şu tabancayla girelim abi. Benim usulüm abicim. Tabanca ile saldırı, atak. Atak demiş. Hem de tabanca ile. Atak da mı? Hayır. Ne? Devam. Devam edek. Dit yazıyor arkadaşlar. Yani küfürlü. Siz inşallah görmezsiniz. Şu bombayı alayım. Gel gel. Eski usul saldırıyla alacağım sizi. Eski usul. Gerçi eskiden böyle kılıçlarımız vardı. Şimdi oyunu nasıl yerine? Şöyle. Şuradan P90. Gel gel gel. Ha, yendik arkadaşlar. Bu kadar basitti. Lan niye doğmuyor lan bunlar? Anan. Oho, chapter diye bırak. Dedik ve devam ediyoruz. Lan. Şöyle. Pompali çek. Şöyle şunu da çek.
Durun arkadaşlar. Biz öyle yolduran değiliz. Ha, bıçak mı alsam diyorum da bıçak şey kadar iyi değil. Küçük kılıç. Oha! Yok artık. Arkadaşlar kafadan headshot aldım. Şimdi de vam o headshot alacak. Of. Oha! Nasıl vurdum? Oha arkadaşlar. Şu an yorumlara gelinmiş yazın. Şuş. Vurun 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 kaplanlarım. Şu kafasından. Uş. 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 Arkadaşlar bunları geberteceğiz. Şimdi tornu terörist win. Oha. Adamlara bak. Bakın. Beyler bakın. Aa, kaşınmayın. Headshot'ımı yersiniz. Sonra şöyle mermiyi garisiniz. Bu kadar. Laf sokamadık ama. Ne oluyor? Neyse ya biz devam edelim. Atak demiş. Bakın arkadaşlar. Geldikleri gibi giderler. Geldikleri gibi gider. Düş düş düş. Düş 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 düş. Düş. Ölmem ki. Düş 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 düş. Şimdi tam zamanı bir bombanın. Allahu Ekber.
Şöyle bir tane pompalı çektik. Paramız bitti. Oha. Buradan mı geliyor bunlar? Sivrisinekler buradan böyle tak diye geleceklerini mi düşünüyor? Oğlum. Sivrisinekler çok kaşınıyorsunuz ha. Arkadaşlar. Şimdi bunların ağzına değil. Bu sivrisinekler yok. Aha sivrisinek. Sivrisinek ordusu geliyor vs ben. Oha. Şuş. Oha. Orklar hayır. Aha. Ve tak. Dur. Ha. Şimdi sizi böyle haklayacağım. Aha bu asker gibi headshot.
Abi bak oyun parası geldi. Oyun parası geldi bak.
Oha.
Oyun parası. Bak ben senin gibi mal değilim bak.
Tamam Ahmet. Ahmet dur, video çekiyorum. Sessiz ol Ahmet. Küfür etme.
Ne?
Oh. Ve gelin hain adam olin. Arkadaşlar ben video bitirişini hazırlayıp geliyorum. Burada bekle. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz daha fazla videolar istiyorsanız kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın abone ol, bildirimleri aç ve like at. O zaman belki videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.